Merhaba kıymetli dostlar. Bugünkü konum din tacirleri. Daha doğrusu bir şiiri sizlerle paylaşacağım. 2014 yılında yazmış olduğum bir şiiri. Şimdi bu şiiri hangi saikle yazdım ve neden bugün sizlerle paylaşıyorum, bunu anlatmak istiyorum. 2014 yılında Bilecik'teydim. Şark görevimizi Kars'ta yaptık. Kars'tan da Bilecik'e tayin olunca kendi evimizi almak nasip oldu ve evimizi aldığımız zaman alt katların bizlere bodrum yapılacağı söylendi. Yani eşyalarımızı koyabileceğimiz bir fazlalık mekan. Ancak geldiğimizde gördük ki dergah yapılmış. Bizim o evleri almış olduğumuz kişiler o zaman hani bugün de çok bilinen, kamuoyunda da gündem olan bir tarikata ait. Tabi bu insanlar da sorma gereği duymamışlar. Dolayısıyla tarikat mensuplarını ilk o zaman yakinen tanımış oldum. Davet ettiklerinde icabet ettim sohbetlerine. Bunun haricinde de cemaatin ablalarını yine o dönemde tanımış oldum. Şimdi hem cemaatin ablaları hem tarikatın ablaları, hanımları görünce ben de böyle bir şiir yazma isteği hasıl oldu. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Hep dindarlara vuruyorsunuz, neden bu şiirleri yazıyorsunuz diyenlere söylüyorum. Ben dindarlara değil, dini darlara yükleniyorum. Dinden geçinenlere yükleniyorum. Bu nedenle şimdiden bu yolu kapatalım. Dindarlarla, gerçekten inananlarla hangi dine, neye inanırsa inansın ya da inanmasın, kimsenin dini inancıyla alıp veremediğim yok. Hiç kimsenin siyasi ya da dini tercihleriyle ilgilenmiyorum. Hiç kimsenin hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. Ben kusur arıyorsam aynaya bakanlardanım. Ancak dışarıdan özellikle birilerine dindar görünen insanları görünce de tabii buna da kayıtsız kalamıyorum. Şiirimin ismi Din Tacirleri. Ne kul ne komşu hakkı bilmezler. Arayıp sormazsan halin sormazlar. Kendinden olmayana selam vermezler. Hizmete koşarlar din tacirleri. Mahalledeki açı toku bilmezler. Evinde ekmeği yoku bilmezler. Balığı tanırlar, foku bilmezler. Bilgelik taslarlar din tacirleri. Marka takılırlar, pazar gezmezler. Bir giydiklerini daha giymezler. Evden çıktılar mı kolay girmezler. Sohbete koşarlar din tacirleri.
Fakir fukarayla işleri yoktur. Açlık bilmezler, karınları toktur. Fitre, zekat sorsan ihtiyaç çoktur. Cennete koşarlar din tacirleri. Çoluğu çocuğu sokağa salıp ukbaya giderler dünyada kalıp. Hizmet eder bunlar, hizmet eder bunlar, sohbete dalıp cenneti umarlar din tacirleri. Yalana, hileye kılıf bulurlar, hadis uydururlar, delil bulurlar. Kendinden gayrıyı zelil bulurlar, cennet ehlidirler din tacirleri. Evet arkadaşlar, şimdi bunu şöyle bir anekdotla da bağlamış olalım. Bu şiiri yazmakla isabet ettiğimi şimdi anlatacağım olayla sizler de göreceksiniz. Kars'tan tayinimiz Bilecik'e çıktı. Bilecik'ten de tekrar Bursa'ya geldik. İlk görev yerimiz Bursa'ydı. Bursa'da görev yaptığımız zaman rahmetli kızımın da hayatta olduğu mahallemde beni çok seven, benim de çok sevdiğim bir abla vardı ve bu abla bir tarikat mensubuydu. Tarikatına sıcak bakmasam da kendisini çok seviyordum. Özel hasbihallerimiz de olmuştur ve onun da beni sevdiğini biliyordum, düşünüyordum. Tabii biz tayinci olunca gidince uzunca bir zaman birbirimizden haber alamadık. Ben tekrar Bursa'ya dönünce aradan birkaç sene geçti. Yani şu anlattığım olay bundan takriben 3-4 sene kadar önce oldu. Bana ulaştı sosyal medya üzerinden, Instagram üzerinden ulaşmıştı. Telefonlarımızı aldık verdik ama inanın böyle ağlıyor. Meral seni çok aradım. Ağlıyor. Tabii ben de kendisini çok seviyorum. Çok duygulandım. Yani birileri tarafından bu kadar özlenmek güzel, insana güzel hissettiriyor. Tabii bir müddet sonra benim fikirlerimdeki uç fikirleri, WhatsApp durum mesajlarımda bu fikirlerimi görünce benden soğuduğunu hissettim. Yani mesafe koydu. Bir gün yazmış olduğum bir durum mesajına sen dedi böyle değildin. Halbuki benim böyle olduğumu dahi bilmiyordun. Yani düşüncelerim hakkında çok fazla fikrin yoktu ama insanlar sürekli gelişirler. Daha çok geliştim ve bu kez düşüncelerimi daha açık söylemeye çalıştım. Çünkü önceden aman insanlar ne der, işte linç ederler. Şimdi umurumda bile değil. Anlaşılır olma gibi bir derdiniz kalmıyor belli bir yaştan sonra. Benim şimdi düşüncem beni yanlış anlarlarsa anlasınlar kardeşim. Beni Yaradan doğru anlasın, gerisi çok da umurumda değil. İnsanlara kendimi anlatacak değilim.
Velhasılı kelam, bu abla önce telefonumu sildi, sonra hiç yazmamaya başladı. Tabii ben de yazmadım. Çünkü anladım yani, mesafe koymak istedi. Şimdi aradan 3-4 sene geçti, tek kelam bile etmedi. Yani sen neredesin, seni aradım bulamadım deyip de gözyaşları içerisinde bana ulaşan o sevgili ablam düşüncelerimi kendisinden uzak gördüğü için benden uzaklaştı. Şimdi ben bu insanları din taciri demeyeyim de ne diyeyim? Bir insanı seviyorsanız yüreğiyle sevin. Bir insanı seviyorsanız siyasi aidiyetiyle ilgilenmeyin. Bir insanı seviyorsanız her türlü kabulüyle sevin. Yani bana göre insanlar iyi ya da kötüdürler. Ben ömrüm boyunca tarafımı iyilikten yana seçmiş insanım. İnşallah hani yolumuz iyilerle kesişsin, Allah'ım bizleri iyilerden eylesin deyip böyle dua edip hani iyi olarak da ya da iyiler olarak da yaşamaya gayret edenlerdenim. Ama ben senin cemaatine, tarikatına, mezhebine, şuyuna buyuna mesafeliyim diye ya da mesafe görüyorsun diye eğer beni kendinden uzak görüyorsan ve mesafe koyuyorsan gidebileceğiniz her yere kadar yolunuz var. Allah sizi kendisine yakın eylesin. Yani bilmiyorum, eğer yakınlık buysa, çünkü bizim yakınlık anlayışımız da gerçekten farklı. Yani demem o ki bu şiirimin yazılma sebebi de işte böyle din tacirleridir. Yeni videolarda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.